Ve evet. Videoda hiç konuşmadım. Yani alalı bir ay falan olmuştur. Yeni gibi aslında. Hafta sonları genellikle buraya geliyoruz işim olmazsa. İşimiz yani. Yani böyle. Bizimki de bu apartman. Kesinlikle tersten gitmiyorum. Bu yolda yeni keşfettim. Kesin rüzgardan sesim gelmiyordur şu an. Yani evet, birazcık rüzgar var. Yani müzik de koyabilirim aslında arka plana. Büyük ihtimalle koymam. Şu yerler çok zor oluyor ya. Geçmesi. Ve evet. Yani buradan hoverboard'da geçmesi aşırı zor. Yani niye hoverboard'da geçiyorum ki? Ara yerlere girdik. Evet. İlk defa uçak görüyorum ve uçak geçiyor. Neyse. Burada minik bir park var.
Yazın büyük ihtimal çok daha kalabalık olacaktır. Yani çünkü yazlık, yani ne olacak? <laughs> Yani kışın hiç buraya giren deniz yok. Havuza giren görmedim. Burada da kedilerimiz var. Evet, havuz. Evet, burada. Evet. Burada. Yolda hoverboard'da gidiyordum. El çektim. Dedim o ne, taş mı? Böcek çıktı. Neyse, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoya like yapmayı ve beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.